Kişi yalan söylemeyi ve yalanla davranmayı, yalanı yaymayı, yalana göre hareket etmeyi terk etmezse bu insanın aç ve susuz kalmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur diyor. Allah bizim gibi yemek içmeye ihtiyaç duymaz. Allah bizim yemekten içmekten uzak durmamızdan bir menfaat temin etmez kıymetli kardeşlerim. Biz yemeyelim de Allah'a kalsın, haşa, öyle bir şey yok. Bizi eğitmek için leallekum tettekûn, ibadetlerin dünyevi hedefi kişinin takva sahibi olması, ahlaklı olması, günahlardan uzak durmasıdır. Onun için bütün bedenimiz oruç tutacak kıymetli kardeşlerim. Bakın şu hadis-i şerif aklınızdan çıkmasın lütfen. Arapçasını söyleyeceğim ama Türkçesi aklınızda kalsın. Rubbe saim leyse min siyamihi illel cu. Öyle oruç tutanlar var ki oruçlarından kendilerine sadece açlık kalır. Aman kalsın aklımızda bu. Öyle oruç tutanlar var ki oruçlarından kendilerine sadece açlık kalır. Neden? Aç durmuş ama ölü eti yemiş, gıybet etmiş. Aç durmuş ama kul hakkına dokunmuş. Aç durmuş ama faizden uzak durmamış. Aç durmuş ama yalandan uzak durmamış. Aç durmuş ama gözleri harama bakmış akşama kadar. Aç durmuş ama başkasına eziyet etmiş, komşusunu incitmiş, eşine bağırmış, çağırmış, incitmiş, çocuklarına kaba davranmış, iş arkadaşlarının kalbini kırmış. Uzatabilirsiniz ve çoğaltabilirsiniz. Öyle oruç tutanlar var ki tuttukları oruçtan kendilerine sadece açlık kalır ifadesi, nebevi uyarısı, Allah Resulü Aleyhisselam'ın sözleri lütfen Ramazan boyunca kulağımıza bir küpe olarak kalsın. Başta söyleyen bu kardeşiniz olmak üzere hepimize Rabbim dilimizi gıybetten muhafaza eylesin, yalandan muhafaza eylesin, lanetten, hakaretten muhafaza eylesin, gözlerimizi harama bakmaktan muhafaza eylesin.